Şeyle giriş mi yapmış bu?
Intro yapmış.
Kendi çapında.
Lan be.
Kıbrıs'ın en iyi mevsimi budur. Kıbrıs'ın Nisan sonu. Hava mükemmel.
Hava güzelleşiyor.
Sıcak değil, soğuk değil.
Ve Solundaki kızla arkanda sağa bakarlar ha.
Adam yok.
Bak çaktırma.
Saçmalama.
Abi ben bu ilk videoyu izlediğimde
Alış bunda kaldı güneşte.
Gel be gerizekalı.
Oy.
Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstü.
Satayım malum oldu diye sandalye bile almışlar altımızdan.
Sen kaç yaşındasın kardeşim? 15 yaşındasın. 16'ya adım atacaksın. Şükürler olsun. Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter, yeter beni daralttın. Hadi.
Ulan bu zamanlar neydi ya? Adamlar sırf videodan gitti.
Allah'ım.
Vereyim.
Vallahi güldürdü.
Ben de gülerim. Lan ne alak?
Oğlum sikeceğim yapacağımız işe ama bak ha.
Haklı istiyor.
Yavşak aklım gitti amına koyayım.
Aklıma neresi Kolpaçino sahnesi geldi lan. O
Aynen.
Altında kapılarımız.
Evet.
Yol Tayfun dedi yani.
Allah Allah, bir o sahnede de böyle bir yer vardı sanki. Şu duruş falan.
Lan şu ananı sustur gelir sikerim amına koydum onu.
Doğru değil yani. Bu buraya yazayım farklı yazmışlardı büyük ihtimalle.
Değildir ya.
<laughs> Olabilir de gerçi ya.
Abi bu kadar.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
İstiyorsan misin lan bu?
Acele işe ben
Abi ne alaka benimle ya? Ben bundan daha yakışıklıyım.
Acele işi ben de içeceğim. Ay.
Oo.
As.
Abi saçına ne oldu? Benim kafasına Annen öyle istedi ya.
oyun oynuyor.
Sol
Artık o kadar büyümüş ki kafamı sokuyordu.
Oha.
Aa, lanet olsun Jestro, sen ve senin insanüstü editlerin beni çıldırtıyor.
Ya Jestro gittim bir tane kıza bir de seslendirme mi yaptın TikTok için? Allah belanı vermesin.
Allah bu çocuk.
Hat siktir.
Oha.
Çok güzel taktik.
Hileci şerefsizler.
Oğlum bu nasıl taktik lan?
Mükemmel taktik.
Efe maç gol bildirim var.
Mükemmel taktik.
Harbi mi? Evet. Hazır mısın Efe?
Nasıl yani?
Stattayız lan biz.
He.
Oğlum nasıl oldu amına? Bakalım bakalım doğru mu?
Oğlum stattayız lan.
Maç olağanüstü maç tahminleri yapıyor.
Ondan satayım.
Evet, Maçkolik bazen gol olmadan gol haberi oluyor o yüzden.
Bu Madrid bizi çok üzdü.
Aga bu ceviz değil başka bir şey.
Kokonat bu.
Tamam. Burası da Dominik.
Ne o ya?
Ya.
Neden oğlum?
Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Güzel yapmış ama bu arada. Güzel yapmış bu arada.
Sardı.
Sarmış.
Yiğit'in kankiler amına.
Aynen öyle.
Ya.
Oğlum şarkıyı ne yaptınız lan?
Şarkıdan soğudum.
Oğlum
Yetenek ama.
Ne soyacağım, ne alakası var?
Yaratıcı.
Yaratıcı.
Mami abi.
Oğlum nasıl yapıyor amına koyayım ya?
<laughs> Yetenek.
Boş yapmayı
Bunu nasıl keşfettiğini ben merak ediyorum. Ananı
Bu nasıl bir...
Ne güzel geldiler lan onlar.
Lan gerçek değil,
Oğlum sanki gerçek zannettim.
Ben gerçek zannettim.
Ben de gerçek zannettim de. Yine de yeter yani. Oyun olmasa yeter.
Adam aşırı iyi yapmış bu arada cidden.
Güzel bir
FPP'de böyle bir şey mi var anasını satayım?
Bence artık GTA 5'in en iyi hareketlerini bu açana salma vakti geldi abi.
Ne alakası var lan?
Oy, rakip mi yoksa?
Aa, kardeş zamanında ben bunların hep dövüşlerini izliyordum. Fena dövüyorlar ha.
Ben hep Tayfun Yılmaz'dan izliyordum bunları ya.
Lan!
Sen şey biliyor musun abi? Şey rövanş istiyor.
Ben bunları izliyorum. <laughs> Ya oğlum kıyamam ya.
O ilk yumruğu atmayacaktın.
Kesin dans etti, götünü salladı.
Hiç de böyle bir şey hatırlamak istemiyorum seni. Ya.
Onu galiba kendi TikTok'una atmıştı ya.
Evet.
Aga be. Nerede lan benim bu üstüm?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu anı nasıl yaşadınız amına koyayım? <laughs> Senin kulaklığın olmuş. İmsi niye?
Biz bunu emot yaptık lan Discord'da. Bu aynısını emot var bunun.
Ya, İmsi şey, ben ilk İmsi'yi bulduğum zaman o zamanlar bende şey de vardı. Ney lan o? Koala mı diyorlar onu? Ne diyorlar işte? Hani Iguana.
Iguana olmasın abi.
Koala nereden çıktı lan bunu? Ben diğer oyuna aklım gitti. Bak İmsi de geldi. İmsi. Ben iguana benim sol omzuma çıkıyordu sürekli, ben işte oyun boyun oynadığım zamanlar. Gel İmsi gel. Hep sürekli çıkıyordu. İmsi de o zaman küçük, hep böyle kıskanıyordu şeyi. Yakınlaşamıyordu ama hep kıskanıp bakıyordu böyle nasıl oraya çıkıyor, böyle orada takılı kalıyor falan. Bu manyak da çıkıp benim sağ omzuma geliyordu böyle.
Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Çobana benziyor. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha. İşte o. Yolla.
Öyle yani. O zamanlar alıştı, hep omzuma öyle çıkıyor. Kalıyor yani omzum. Ne istiyorsun? Hepsini niye patini veriyorsun bana? Ne oldu? Al, sevdim biraz daha. Tam yeter.
Aha, Netflix'e zam gelmiş. Mail geldi.
Gelecekti zaten. Yeni mi gelmiş?
Geldi.
Gelmiş mi? Ne kadar ben iptal ediyorum ki.
Premium 78 olmuş.
Kaç TL oldu?
78 mi?
Premium 78 oldu.
Tamam Bende 5 kişilikli, bende 5 kişilik bir yer var, veririm ben size isterseniz.
Abonelik iptal, onayla.
Ciddi mi?
Barış sen bana atsana.
Benim de 5 kişilik.
Ben iptal ettim çünkü.
İşte 5 kişilik benim de öyle 78 oldu.
Tamam. Discord, bir de yayına da çekiliş yaptık. Oraya da 3 kişiye verdik. Tamam. Paylaştık da güzel hayat. Sen söyle şimdi.
Buzi abi bana bir partner ver abi.
<laughs> Sasuke'nin sesi bak ya.
Sasuke'nin sesine
Ne vermiyorsun abi, haksızlık yapıyorsun abi. Vermiyorsun abi.
Öyle.
Kompansitör. Abi.
Hayır, nasıl böyle değil. Böyle değil, daha içten, tamam mı? Sanki böyle sevdiğin köpek başka bir köpeğin elindeymiş gibi. Ama benim elimde değil. Gerisi. Kıymetli izleyicilerim, kıymetli kardeşlerim, kıymetli güzel insanlarım. Nasılsınız?
Yorumlara şey yazmışlar ya. İyi abi ekmeğinde. O ne demek?
Ya ne olmuş lan böyle?
Biz burada bu arada şeyi kurgularken biz bu videoyu şey yapıyoruz Solkay.
Royal Pass'ı.
Ben diyorum ki ben uyuyacakmışım gibi yapıyorum diyorum. Sasuke'ye sen giriyorsun bana Royal Pass için beni uyandırıyorsun diyorum, tamam mı? Öyle bir roleplay yapıyoruz işte.
Burada uyuyor.
Ben harbiden uyuyorum Anasını satayım burada. <laughs> 2 saat kayda girecekler, bu maskeyi takacak edecek, ben uyuyakalıyorum anasını satayım.
Ne olmuş lan böyle?
Mami piçi bütün hikayeyi sıçtı ağzına ama.
Yemin ederim gram saygın yok ya. Yemin ederim bak.
Ya izlenme uğruna şu yaptığı şeye bakar mısın?
Bir saniye.
Öyle çok iyi.
Ne yapıyorum? Ya ne yapıyorum ben? Abi bu şey değil mi ya? Çin sürümü do. Çin sürümü do. Artık doğun yeni lakabı. Çin sürümü do. Her doğu vurduğunda Çin'e geri dön diyorum.
Şu sahne çok iyi ya.
Ne yapıyorum? Güzel vurdum hasar.
İzle bak, izle nasıl ikiye satıyorum. İyi izle bak. İyi Mı?
Ya bu da çok kötü sahne lan. Adama hasar saymadığı ne kadar belli. Piklemeye devam ediyor. Baba İzliyorum.
İzliyor mu?
<laughs> İyi de sol kay.
Abi,
Galiba o gol. O gol yaptı galiba. Oy. Yapmayın lan artık.
Abi senin şu giriş çok iyi ya.
Hangisi şu mu?
Aa, Burak.
Ha, bu sigaralı sahne aşırı iyi.
O ne alaka
Pro kardeşim bu. Pro. Küba pro.
Ya pro aynen. Baya baya güzel sahne şu.
Nasıl ama Alişan beni burada Jace yapacaklardı. Arcade Jace kostümüydü. Baksana Alişan'a benzemiyor muyum? İçeride kahve yaptım. İçeride benim Ömer abiye fucking J yaptığım kahve sahnesi var. Tam Alişan'ım yemin ediyorum orada.
Onu hikaye yapmışlar.
Ben bu yüzü Valorant'ta kullanacağım Burak.
Bu kulaklığım çok iyiydi bu arada.
Ay be senin amı bak bu işte en sevdiğim sezonlardı. En sevdiğim sezonlardı bak. Baksana abi. Bak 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 piçin evladına bak bak bak. Ulan ben lobiye giriyordum. Bak hiç unutmuyorum. Lobiye giriyordum. Tek öyle videom var ya. Tek yerde benim herkes havaya zıplıyordu.